yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi biz e, bugün güne e, başlarken ayın e, Koç burcundaki seyriyle başlıyoruz. O yüzden hızlı, dinamik, sıcakkanlı, açık, net, aktif bir enerjide olacağız. Zaten ilişkiler adına da e, güçlü enerjilerin çalıştığı bir gündeyiz. Ve dünkü videoyu izlemeyenlerin E, dönüp dünkü videoyu izlemesini tavsiye edeceğim. Neden? Çünkü bugün gene e, Venüs-Sirius kavuşumunun e, yaşandığı bir gündeyiz. E, dünkü videoda Venüs-Sirius kavuşumu ile ilgili e, ne demiştik? E, oldukça etkili bir enerjide olduğunu e, söylemiştik. E, dilekler, niyetler, çalışmaların yapılabileceği bir enerjiydi. E, bugün de aynısı devam ediyor. Bugün şimdi Venüs'ün e, hem Mars'la olumlu bir e, enerjisi e, çalışacak ama günün ikinci yarısında Ay'ın Venüs'e yapacak olduğu sert görünüm o e, olumlu giden e, enerjilerin dengesini biraz bozacak. Yani aslında belki de bir şeyleri fark etmemiz, yani e, hep bir e, polyanacılık oynayarak baktığımız ya da e, yok saydığımız sıkıntıları günün ikinci yarısındaki Ay Venüs arasındaki olumsuz görünüm biraz gözümüze sokabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Şimdi ne dedik? Ayın Koç burcundaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Günün genelinde ilişkiler adına çok önemli bir enerji çalışacak. Bugün ve yarın da bizimle beraber olacak olan Venüs-Mars arasındaki olumlu görünüm ve Venüs-Sirius kavuşumunun da etkisinin yaşanacak olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor. Şimdi bu aşkta bir kere ustalık veren bir enerjidir Venüs-Mars arasındaki bu olumlu görünüm. Daha tutkulu, daha sıcak etkileşimler ve iletişimler kurabilecek olduğumuzu anlatırken gerçek aşkı arama ve aradığını bulana kadar da duygularını saklama enerjisidir Venüs-Mars arasındaki bu görünüm. Kolay ilişki kurabilen ve karşı cinsin ilgisini çekmekten zorlanmayan bir enerjide olacağımızı, genelde herkesle iyi geçinen, uyumlu, dengeli, empatiyi doğru kullanan tarafta olunacak olduğunu da anlatır. Özellikle etrafımızda, yakınımızda olan insanlardan çok şey beklemek ama istediğimizi bulamadığımız zaman ya da karşımızdaki kişi hata yapacak olduğu zaman olumsuz bir tutum içerisinde de olmayacak olduğumuzu anlatan bir enerji. Burada kurban rolüne düşmemeye özen gösterelim lütfen. Gereksiz fedakarlık bir yerden sonra yaşanabilecek kurban enerjisini de ortaya çıkaracaktır. Ee, insanlarla bir arada olmak, onlarla ayaküstü konuşmak, Hayata daha olumlu bakmak, hoş tebessümümüz sayesinde başkalarını da aydınlatacak, onlara da güzel enerjiler e, verebilecek temaları çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Dost canlısı olmak, tatlı dilli olmak, sevdiklerimizle bir arada olmak, özellikle para kazanacak olduğumuz konularla alakalı bizi başarıya götürebilecek ilişkilerin kurulacak olmasına da işaret eden bir görünüm olacak olduğu gibi yeni bir ilişkiye başlamak isteyenleriniz, evlilik teklif etmek isteyenleriniz, kız istemek, duygusal anlamda duygularınızı açmak, barışmaların yaşanması, küslüklerin son bulması, ilişkiler adına harekete geçmek istediğiniz konu ve temalara dair ilişkilerde güzel gelişmelerin yaşanabileceğini anlatıyor. Kişisel bakım, estetik, sanat konularında da gene adım atmak istediğiniz konular, temalar varsa start alınabileceğini anlatan bir görünüm. Ama dikkatli olunması gereken zaman dilimine de öğle saatlerinden itibaren giriyor olacağız. Öğle saatlerinden itibaren ayın Venüs'le yapacak olduğu olumsuz görünüm, işte ilişkilere dair belki de bugüne kadar e, görmezden geldiğimiz, yok saydığımız sorunları, halı altına süpürdüğümüz anlaşmazlıkları ve sıkıntıları görünür hale gelecektir. Öğle saatleri diliminde biraz doyumsuz, sinirli, kıskanç, sağ solu belli olmayan davranışlar sergileyen bir ruh haline bürünebiliriz. Dikkatli olalım lütfen. Özellikle özgürlükçü yanımızın biraz daha ön planda çalışacak olması ilişkideki dengeleri zorlayan temaları da beraberinde getirecektir. İlişkilerde yaşanabilecek anlaşmazlıklar, kavgalar, karamsarlıklar, hayal kırıklıklarının kendini gösterecek olması ister istemez bu konularla alakalı kendi iç dünyamızda e, hele bir de e, değersizlik kökümüz varsa bunun biraz daha kendini göstermesi, tetiklenmesi enerjisini de çalıştırabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Maddi kazançlarımızla ve maddi alanlarımızla alakalı da kayıplar verebilecek olduğumuzu unutmayalım. Bu alanda da atacak olduğumuz adımların daha doğru olmasına e, özen gösterelim. Aynı zamanda e, ilişkiler alanında yaşanabilecek aldanma, aldatılma gibi durumlarla e, ilgili de yaşanabilecek zorluklar karşısında biraz daha farkındalıklı ve dikkatli davranıp o farkındalıklı yanımızı ortaya çıkarmanın daha doğru bir bakış açısı içerisinde olmamızı sağlayacak olduğunu da unutmayalım. Ve tabii ki bugün gene aynı zamanda dört buçuk ay devam edecek olan ve bizimle beraber olacak olan Satürn retrosu başlıyor. Satürn'ün geri hareketine başlayacak olması ve önümüzdeki dört buçuk aylık döngüde bizi etkileyecek e, olması e, oldukça e, etkili bir durum olacak. Şimdi Balık burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Satürn zaten buradan transit ediyor ve Satürn buradan transit ederken retro hareketiyle beraber aslında gökyüzünde dikkat çeken önemli olayların e, dünya gündeminde olabilecek olduğu gibi bizim de kişisel hayatımızda belirgin değişimlerin ve farkındalıkların da yaşanabilecek olduğunu anlatan bir gösterge olacaktır. Satürn astrolojide zaman demektir, disiplin demektir, karmanın lordudur. Karma ile ilişkilendirilen güçlü bir gezegen olduğu için disiplin, sorumluluk, sınırlamalar, yapılandırmalar konusunda etkili bir gezegendir. Ve bizlerin de aslında doğum haritalarında Satürn hayatımızdaki sorumluluklarla alakalı dersler almamız gereken, bizi tekamül yolumuzda e, olgunlaştıran ve farkındalık kazanmamızı sağlayan konulara işaret eder. Özellikle izlemeyenleriniz için e, YouTube Gökyüzü Rehberi kanalındaki ana sayfada Satürn'ün hikayesini anlattığım ve Satürn temalı e, yaptığım ücretsiz webinar videosu bulunuyor. İzlemenizi tavsiye ediyorum efendim. Satürn'ün geri hareketi zamanında e, aslında tabii ki hiçbir gezegen geri gitmiyor ama e, biz e, dünyadan baktığımız için e, gezegenlerin geri gittiğini e, görüyor, düşünüyoruz ve öyle algılıyoruz. Satürn'ün e, retro olduğu dönemlerde içe dönmek, bir şeyleri hayatımızdaki oluşları yeniden değerlendirmek, geçmişteki konuları tekrar gözden geçirme zamanıdır. Satürn retrosu sorumluluklarımızı yeniden gözden geçirmemiz, eksikliklerimizi fark etmek ve uzun vadeli hedeflerimize ulaşmak için aslında bize fırsat sunar. Der ki burada bir eksiklik var, bu eksikliğe doğru bir bakış açısında ol ve yeniden yapılandır bu alanı dediği bir enerjiyi çalıştırır. İşte yaklaşık bu dört buçuk aylık süreçte bu dönem boyunca sorumluluklarımızı yeniden yeni gözden geçirmek, planlarımızı yeniden yapılandırmak ve uzun vadeli hedeflerimize odaklanmak için aslında fırsatlar buluyor olacağız. Bu süreç özellikle geçmişte eksik kaldığımız konular üzerinde çalışmamız ve kendimizi geliştirmek istediğimiz alanlar için çok önemli bir zaman dilimi olacaktır. Özellikle disiplin, sorumluluk ve yapılandırma konularında önemli dersler ve fırsatlarla karşılaşabilecek olduğumuzu unutmayalım. Kendi içsel yolculuğumuzda derinleşmek, eksikliklerimizi fark etmek ve geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemek için bu dönemi değerlendirmemiz gerektiğini de altını çizen bir enerjide oluyor olacağız açıkçası. O yüzden böyle bir bakış açısı içerisinde olmanın bize ne kadar doğru ve tekamül yolumuzda ilerlerken aslında bizi olgunlaştıran, ileriye doğru götüren e, ve bizim farkındalık düzeyimizi arttıran bir enerjide olacak olduğunu unutmayın. Hayatımızda eğer bir şeyler olmuyorsa insan olarak lütfen olur diye ayak direyip onu tutunmak yerine değişimin e, olması gerektiğine izin vererek, tutunmadan, hayatla, sistemle ve olması gerekenle, kaderle, karmayla inatlaşmadan değişimlere izin vererek ilerlemenin ne kadar doğru olduğunun farkında olalım lütfen.
Bunun için de biraz geçmişinize dönüp bile bakmanız bile yeterli olacaktır. Özellikle ilk Satürn döngüsünü yaşamış olanlar, yani otuz yaş üstü olanlar için bunu e, anlamaları daha kolay olacaktır. Çünkü aslında bizim ilk, ilk olgunluk devremizi yaşadığımız ve hayat yolunda tekamül yolumuzla ilgili birçok konuda farkındalığa eriştiğimiz yaş dilimi zaten otuz yaş ve sonrasıdır. Çünkü ilk Satürn döngüsüyle beraber hayatımızdaki o farkındalık enerjisinin çalışması ve o güne kadar yaşadığımız tüm olumsuzluklara karşı aslında dövünüp, didinip ve kaybetmek üzere olduğumuz şeylere tutunmanın ne kadar yanlış olduğunu fark ettiğimiz enerjileri çalıştırırız. Ve aslında o tutunduğumuz şeylerin bizi aşağı çektiğini, aslında sistemin bizim adımıza onu bizden alıp götürürken yerine ne kadar doğruyu getirdiğini fark etmemizi sağlayan enerji de gene Satürn'ün öğretisiyle, öğretisiyle hayatımızda yer alan en önemli tekamül yolumuzdaki temel taş öğretileridir. O yüzden bu Satürn döngüsünü biraz daha geri adımlar atarak planlamalarda ertelemeler yaşanacak olsa bile, e, blokajlarla, engellerle karşılaşacak olsak bile aslında sistemin bizi bu alanda düzeltilmesi gereken konular olduğunu gösterdiği için yaşadığının farkında olarak ilerlemeye özen gösterelim lütfen. Ve gene söylüyorum, vid- e, ana sayfada videolar bölümünde e, Satürn'ün e, videosu var. İzlemeyenlerin izlemesini tavsiye ederim. E, Satürn'ün e, hikayesini e, anlattığım ücretsiz webinar e, yayınıdır. E, eminim e, burada kısa sürede anlattıklarımı orada daha uzun sürede izlediğinizde e, çok daha ne demek istediğimi de e, anlatan e, bir video olacaktır sizler adına. Sizin de anlamanızı daha da kolaylaştıracaktır. Evet, o zaman bugünlük de benden bu kadar olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum ve beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edin lütfen. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.